Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bölümde karşınızdayız. Yeni bölümde bugün neler oynayacağız diye merak edebilirsiniz. Ama oynayacağımız oyunun adını ben bile konuşamıyorum oğlum. Oynayacağımız oyunun adı biraz zordu lan söylemesi. Totally Accurate Battle falan filan ya işte falan filan. Bugün ya çok kişi bence biliyordur bu oyunu. Bilmeyenlere oyunu şöyle anlatacağım. Şimdi merak etmeyin, çok iyi bir şekilde anlatacağım. Blue takım var, mavi takım, tamam mı? Bunlar böyle kendi askerleri var bakın burada. Biz de alttaki elimizle, paramızla, tamam mı? Askerlerle vs atıyoruz. Oyun tamamen bundan ibaret. Yani strateji. Mesela öne iki tane koruma, üç tane koruma attık mesela. Arkaya da iki tane mesela okçu attık. Yani spear, yani mızrakçı gibi. Şimdi bunlar vs atıyor. Biz de bunları yakından inceliyoruz bakın böyle. Oyun bayağı uzun. Bakın gördünüz mü taktiği? Önde kalkanlar var, arkadan da bunlar mızrak atıyor. Oğlum mızrağınız mı bitti lan? Hem mızrak yenilendi. Oyun bundan ibaret. Eğer video beğenirse, yani beğenirseniz devamını çekerim arkadaşlar. Devam edin. Atın lan mızrak, atın lan. Hop, bir anda çok hızlandım, pardon, bir anda çok hızlandım. Şöyle bir izletelim. Tamamdır. İlkini yendik oğlum. İlki kolaydı lan. Ben de ilk defa oynuyorum ha bu arada. Şu an 800 paramız var. İkiye bölmüşler. Şöyle yapalım. Tamam mı? Öndeki yesin. Böyle 1, 2, 2 tane mızrakçı, 3 mızrakçı. Tamam mı? Buraya da iki tane protector atalım. Bak paramız biraz şey oldu. Tamam mı? Şöyle. Oğlum iki tane protector buraya o kadar mı ya? Şurayı sil sil bak. Şöyle iki protector at, tamam mı? Gerisine spear at ya da spear atma. Direkt şeyle at. Yakıncılar girsin. Tamam mı? Buraya da iki tane koruma. Devamına yakıncı girsin. Para kaldı mı? Bakalım. 3 5 3 5 tamamdır. Şöyle yapalım. Bakın şu an bence strateji çok daha iyi oldu. Öndekiler koruyacaktı ama şayet ki ha tamamdır lan, bunda spear'cıların spear'ı çok geç geliyor. Mızrağı çok geç geliyor. O yüzden belki yenebiliriz. Bakın şu an şu taraf daha iyi gidiyor. Anasını satayım, faka bastık gibi ya. Şu an kötü mü gidiyor lan işte? Yok yok, iyi gidiyor, iyi gidiyor. Tamamdır. Şu an arkadaki mızrakçımız da çalışıyor ama lan mızrakçı attan. Mızrakçı vallahi atıyor. Atıyor hadi. Hop vallahi mızrakçı deldi geçti mızrakçı. Bir an sonuna kadar kaybettik zannettim ama kaybetmemişiz, rahatta kalın. Şimdi Protector, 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 koruyucuları attım. Tamam mı? Arkasına da full bastım lan şeyi. Ya da bunları silip full mızrakçı mı bassaydım lan? Böyle herkese bir anda tek atarlar aynen. Full mızrakçı deneyelim la bir aynen. Full mızrakçı full. Full mızrakçıya da para yetmedi lan. 1, 2, 3. 3 tane korumacı. Geriye full mızrakçı yaptım. Bakalım bu strateji nasıl olacak?
Oha, bu neymiş lan böyle kaya fırlatıyor. Bu büyücü çok tehlikeli. Bu büyücü çok tehlikeli beyler. Büyücüyü indirin lan. Mızraklayın oğlum. Şu kayacı oğlan ile büyücü bizi feci zortlatıyor. Yok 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 baba baba. Bunun daha devamını izleyemezdik arkadaşlar. Devamı farklı sitelerden. Lan nasıl ya? Şimdi anladığım kadarıyla şöyle yapalım. Şöyle de çok geniş oldu ya. 1, 2, 3, tamam mı? Böyle. Böyle iyidir. Bence bu taktik bize kazandıracak la. Şunlar sıkıntı. Baksana büyücü direkt 2-3 kişiye tek atıyor anasını satayım. Oğlum biz daha fazla değil miyiz? Şu büyücüyle kaya atan kız bizi sıkıntıya sokuyor. İndirin lan büyücüyü. O büyücüyü indir. O büyücü bir inseydi. Aha vallahi kaya atan kız tek başına kaldın. Kaya atan kız. Aha vallahi kafasına vurdular tahtayı. Şimdi aha vallahi onlar geldi bize de. Bu neymiş? Böyle 1 2 3 yapsak tamam mı? 4 şöyle bassak. Spinner ne? He, spinner da bu şey işte. Kaya atan kız. Şöyle. Tak. Tak tamamdır. Bence bu strateji bize kazandıracak. Çünkü şu büyücüler vallahi yok ediyor ya. Büyücülerin hepsi bir anda vursa tek atar zaten. Bakın. Büyücüler vurun lan. Lan büyücüler vurun. <laughs> Büyücüler vurun, faka bastık vallahi büyücüler vurmuyor. Büyücünün dolum süresi çok fazla anladığım kadarıyla. O yüzden büyücüyü biraz azaltalım. Tamam mı? Şöyle yakınlaş da biraz yakınlaşmıyormuş lan. Büyücü öyle biraz daha protector. Tamam mı? Arkaya şöyle bir büyücü, iki büyücü, üç büyücü, dört büyücü. Gerisine de biraz daha koruyucu şey. Şunları sil. Bir tane de kaya atan kız koyak. Tamamdır. Bence bu strateji iyidir. Kaya atan kız. Kaya atan kız. Kayaları at. Hop bakın büyücüler yok ediyor ya. Büyücülerin tek sorunu var. Dolum süresi çok fazla. Yani bir vurduktan sonra 10 dakika sonra vuruyor tekrardan. Bu stratejiyle direkt yok ettik lan. Devam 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 devam. Yer değiştik. Bunlar neymiş? Aristokratlar gibi. Fil falan gelmiş. Bunlara para yetmiyor. Bu neymiş lan? Ha, dev. Lan dev bunları alır mı? Şunlar şeyci. Bizim devin arkasına full mızraklı yapsak bence burayı yok ederiz ha.
Bir tane devin yanına bir tane koruyucu atalım. Bence biz burayı çok rahat bir şekilde kazanırız. Ha bak şu an bir tane karakteri kullanabiliyorum. Hop vallahi artık karakter kullanabiliyorum. Hop hop. İşte oyunun keyifli olduğu zamanlar. Durun lan, durun lan. Durun lan. Vallahi bodoslama Recep İvedik gibi savaştım. Gelin lan. Ya buraya. Ya buraya. Vallahi yendim. Tamamdır ya. Böyleyse oyun çok daha kolay olur. Şimdi 2000 paramız var. Bir tane fil atalım. Biz fille bence burayı yok ederiz. Fili ben kullanmak istiyorum. Fili bana verin. Hop uf. Fille yok ettim. Hop. Lan ne oldu, fil öldü mü? Fil bu kadar hızlı ölemez ya. Lan hadi. Fil. Heh, tamamdır. Şimdi sadece bunlar kaldı. Hop hop. Bekleyin oğlum, yok edeceğim lan. Nerede göremiyorum ki, fil çok güçlü ya. Fil aşırı güçlü. Buraya bir fil gene iyi gider. Filin önüne de biraz koruyucu atalım. Fili bizim... Lan fil. Bizim koruyucuları ezme. Lan file geç lan, file geç lan. Bekleyin bekleyin bekleyin. Space orayı yok edeceğim. Ya Allah bismillah. Hadi hop. Vallahi yok ettik fille. Hop hadi hadi hadi. Son şeyiyle vur. Hortumunla vur. Hortumunla vur fil. Fil senin en güçlü yanın hortumun. Hortumla vur. Hortumla vur. Vallahi yok ettik. Kemikleri kırıyor. Aha vallahi ne oldu? En sonunda bayıldık herhalde. Tamamdır tamamdır tamamdır. Yeneceğiz oğlum. Bunlar ne lan? Mızrakçı mı bunlar ne? Bu neymiş? Tamamdır. Öğrendik. Lan siz dev misiniz lan? Göremiyorum. Dev misiniz? He vallahi bunlar dev. Bu mu dev lan? Heh, tamamdır bu dev. Full devden bir ordu mu yapsak ya? Tamamdır bunu da ya. Oğlum. Hop 3 tane de kayacı yaptım. Vallahi birini bana ver. Kaya kaya fırlat. Kaya fırlat. Lan oğlum yanlış kişi de ben kayacı olmak istiyorum. Beni kayacı yapın. Tamam tamam tamam. Tamam tamam. Kayamızın süresi gelene kadar biraz saklanalım. Lan bana geliyorlar. Koru beni. Koru beni. Lan oğlum bunlar zıplıyor, koru beni. Beyler yardım. Beyler ben bunları kite yaparak kesmem lazım. Allah Allah cücük bebeler. Bebeler bırakın peşimi bebeler. Hop vallahi kayayı son fırlandı fırlattım. Dodge mechanics. Hop dodge. Hop hadi hadi dodge. Gene hadi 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 bir tane daha bir tane daha hop dodge. O vallahi gittik. Çok iyi dodge mechanics'lerimizi kullandık ama bunlar babadan olan eser herhalde ya. Bizim gene bir file ihtiyacımız var. Fil taktiği her zaman işe yarar. Bunu unutmayın beyler. Fil taktiği işe yarar. Şimdi filin arkasına da tamam mı biraz kayacı kız lazım. Tamamdır, bu taktik bence bizi yener. File verin lan beni. Fil yapın beni. Fil yapın. Fil fil. Lan fil olmam lazım. Heh, tamamdır tamamdır.
Benim şu arkadakilere gitmem lazım. Ya Allah bismillah Allahu ekber Allah. Kırın lan kemiklerini. Kırın kemiğini. Kakaya kakaya fil. Fil. Fil kakaya. Hemen hemen şu arkadakilere gitmem lazım. Şu arkadakiler çok sıkıntı. Vur fil. Fil yatarak vuruyor. Aha fil fil. Hadi hadi hortumun da fil. Allah bismillah. Lan kız vursanıza kız. Ah vallahi fil çok güçlü ya. Fil özellikle bu ellerle çok güçlü oluyor. Aha vallahi yeni şeyler geldi. Bu ne lan? Aha. Uzun adamın daha uzun adamı geldi. Tamamdır. Healing var bir de. Allah Allah. Bunu ben full heal'lasam ve ben buna dönüşsem. Gelin buraya. Gel buraya. Aa kartal attık. Öldüm lan. Heal'cılar hiçbir işe yaramadı böyle. Heal'cılardan <laughs> beklediğimiz performansı alamadık. Şöyle ben şuraya poison'ları atamıyor muyum şu an? Paramız bitmiş lan. Bu ne kadar para harcıyor? O çok para harcıyor. Bakayım şu yan tarafı göremiyorum ki anasını satayım. Kalk kalk biraz. Uuu deli para harcadı ya bu. Full poisoner atsak. Önüne de iki tane farmer atsak. Şunu sil. Tamamdır. Şuraya bir tane daha. Hemen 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 bir tane bana verin. Hani ana adam ya, yanlışlıkla kendi adamımı attı. Ben burayı alırım ya. Dodge mekaniklerim sayesinde alacağım ben burayı. Hop. Atın lan zehirleri. Benim gibi yanlış atmayın. Benim gibi yanlış atmayın oğlum. Bana Arthur'un şövalyesi geliyor. Hemen onu durdurun. Hop. Yanlış yere attık. Hay anasını. Kaç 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 kaç. Emmo ananı satayım, gene kaçırdım. Benim yerime bot oynasa daha iyiydi. Tamamdır beyler, bura bende beyler. Beyler bura bende. Bir tane daha. Hop sana da. Ananı satayım, o aradan nasıl kaçtı gitti. Ananı satayım, çok fazla kişiler. Hop tamamdır. Gelme bana. Hop sen de ye bakayım. Beyler gelmeyin beyler. Beyler ayıp oluyor yalnız. 3'e 5. Ananı satayım, taklatarak geliyor. Gelme. Gelme gelme gelme. Aliço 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 Aliço. Ananı satayım vallahi. Kendi zehrime gittim. Beyler bir saniye. Beyler bir saniye mola. Beyler bir saniye mola. Tamamdır tamamdır. Zehir kullanmak yok. Zehir kullanmak yok, mola. Kafamızı kesti ya. Zehirciler <laughs> biraz iş yaptı. İki tane zehirci yetermiş. Tamamdır. Buraya bir tane çiftçi fazla gelir. Şimdi bizim önümüzü koruyacak birine ihtiyacımız var. Şuraya da iki tane biraz da healingçi atsak, yani can bassalar. Şöyle 3 tane can basan yeter. Biraz daha farmer yapalım. Tamamdır. Bence şu strateji bize kazandırır. Ananı satayım tara. Hop. Ananı satayım, kendi adamıma zehirledim gene. Ben bu takımı kaybetmesi için uğraşıyorum oğlum. Hop vallahi zehri çok iyi attım. Hop zehir.
Zehirciler yardım. Hadi zehirin oğlu. Tamamdır. Şuraya bir tane zehir. Zehirin oğlu. Blop blop. Ne konuşuyorsun lan? Arkaya bir tane zehir. Hop, şuraya bir tane zehir. Beyler zehir, beyler beyler zehire yüklen, zehire yüklen asıl. Ananı satayım geliyor. Of hop tek attı. Arthur'un şövalyesi bizi yok etti. Yani şu an işler kesat. Oğlum bitsene oyun. Tamamdır, oyun bit. Arthur'un şövalyesi bizi sıkıntıya sokuyor beyler. Peki ben buraya atlı adam alsam. Bu. Bunun arkasına da iki tane zehirci koysam şöyle yapalım. Şimdi bizim bunları dağıtmamamız lazım. Bu at arabasını şöyle alalım. Zehirci neredesin? Zehircileri de en öne koyalım lan. Bir tane zehirci koyabiliyoruz zaten. Hay anasını ya. Tamamdır. 3 tane de heal'cı attım. Ananı satayım. Zehirci. At arabası. At arabası iş yap. At arabası. At arabası çalış, ölme sakın. At arabası. At arabasına geç. At arabasına geç. Aha, at arabası. Lan buna ne kadar zor bir şey kullanması. Beyler at arabasını kullanmak aşırı zor. Healingçi beni heal'la biraz. At arabası tekrardan gelecek. Hop. At arabası. Ananı satayım. Bıçağı sapladılar. Beyler at arabası çok farklı bir şey. Yani. Ve beyler lan full heal'cı bassam. Bunlar zıplayanlardan. Bekleyin bekleyin bekleyin. Hop. Hop zıpla hop zıp zıpın oğlu. <laughs> Lan oğlum zıp zıp. Beni değiştirin, beni değiştirin. Zıp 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 zıplayın lan. Beyler herkes birbirini heal. Herkes birbirini heal. Ne oluyor anlayamadım. Ben öldürün çabuk. Ah vallahi uzaktan bakmam lazım. Yok yok yok. Bu taktik hiç işe yaramadı. Bunu görmediniz. Bunu görmediniz. Ya bunlar çok güçlü ya. Full farmer yapsak. Beyler bekleyin bekleyin. Full farmer. Şimdi arkasına da bir, iki tane zehirci. Biraz da healingçi atsak. Arkaya hemen bana bir zehirciyi verin. Tamamdır. Şu an iyi zehirledik. Şuraya bir tane hemen zehir. Hızlı bir zehir. Hızlı bir zehir. Tamamdır. Şu an iyi zehirledim. Şu an tekrardan zehir. Bu sefer alacağız bence lan. Ananı satayım, gelme gelme gelme. Tamam, tekrardan iyi zehirledim. Birbirini koru, birbirini koru. Oğlum biz çok hızlı kaybettik la gene. Ananı satayım. Kaç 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 zehirci kaç. Zehirci geri geri geri. Zehirci geri. Ananı satayım. Gene 1 ve 15 kaldım ya. Zehirci. Dedim sana zehirci kaç diye. Çok uzattım. Devamını izletemem. Devamını izletemem. At arabasıyla çok iyi gitti bu savaş. O yüzden at arabası.
Aynen, bu taktik işe yaramıştı sanki biraz ya. At arabasını bana ver. At arabasını bana ver. At arabasını ben aldığım an öldüm lan. Yok yok, bu taktik niye işe yaramadı ya? Bana zehirciyi ver. Tamam, bana zehirciyi verin. At arabası. At arabası pozisyonu koru. At arabası. At arabasını ver. At arabası öldü. At arabası ölmeden. At arabası ölmeden. Kaç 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 kaç. Ananı satayım. Sıkıştırdı bizi. At arabası sıkıştı. Ölmemizin tek sıkıntısı at arabasını orada sıkıştırdılar ondan dolayı. Oğlum ne kadar zor la bu. Bunlar neymiş? Ben de full şövalye yapacağım mecburen. Ama bizimki farmer şövalye ya, ayık olun. Şuraya bir tane heal'cı. Ha lan heal'cı değilmiş bu, halfling'miş. Ben de healing okuyorum sabahtan beri. Gelin oğlum. Ananı satayım. Direkt öldüm. Gerçek şövalye kimmiş göreceksiniz o. Gerçek şövalye bu farklı bir videonun konusu. Oğlum biz niye kazanamıyoruz ya? Full zehirci yapacağız mecburen. Oğlum bence zehircilerle kazanacağız burayı ya. Zehirciler basından zehri. Oğlum herkes zehirlenecek lan burada. Zehirciler atın zehri. Bir tane bile ıskalamayın oğlum. Arkaya arkaya toplu toplu. Beyler herkese zehir. Bak bizim hala o şeyi yaşıyor. Beyler zehir beyler. Zehir iyidir, zehir iyidir. Beyler şu arkaya, beyler arkaya bir tane. Beyler arkaya bir tane. Hop tamamdır tamamdır, oraya bende. Şöyle bir tane. Beyler toplu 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 toplu. Beyler toplu toplu. Bize yaklaştı mı? Vallahi kalkarsa direkt onu zehirleyecektim. Bekledim. Hop tamam. Öl, yat, yat aşağı dedim lan oğlum, yat aşağı. Kaçma lan. Kaç yok lan. Gel buraya. Gel buraya. Kaç yolunu attım ama gel buraya. Oğlum ne oldu lan? Eskiden artistik yapıyordunuz lan. Ah, zehircilerle kazanacağımıza ben buraya inanıyordum ya. Oh be, bir an videoda geçemeyeceğiz zannettim. Oyun ustasıyla X-Men'e dalga geçecek zannettim lan. Gene adamın adını okuyamadım ya. Türkçe isim yapın ya. Türkçe isim yapın. İngilizce okunmuyor. Bakalım hemen bir kontrol. Ananı satayım, okçu. Okçuyu at arabasıyla <laughs> at arabası bekle bekle. Şunu yap. Bir tane zehirci, bir tane daha halfling koy. Merak etmeyin, ben bu karakteri çözdüm. Ananı satayım. Göremiyorum, göremiyorum. Görmek çok zor. Görmek çok zor. Kartalları fırlatıyorum. Kartalları fırlat. Kartalları fırlat. Görmek çok zor. Oğlum ne oldu da öldük lan. Bu karakteri kullanmak çok zor çünkü kartallara bakamıyorum. Ozanlar şarkı mı çalıyor? At arabası ya. Buranın at arabası iyi gelir buradan.
At arabası ve neyi yapsak? At arabası ve full halfling yapalım dostum. Bunlar zıplasın dursun ya. Bir tane daha bas. At arabasını bana ver. At arabasını bana ver. At arabası geliyor. At arabası geldiği gibi öldü. Ay anasını ya. At arabası ölmemiş. At arabası ölmemiş. At arabasının kontrolünü bana verin. Herkes bilir ki süper deli araba at arabası kullanırım. At arabasının özelliğini daha kavrayamadım ama. Ha şu arkadaki ozanları indir. Ozanları aşağı fırlat. Hop lan, kendin aşağı gitme at arabası. Kendin aşağı gitme oğlum. Bana bir karakter verin. Ha tamam. Ozan gel buraya. Ozan gel buraya. Kaçamazsın. Ozan kaçamazsın. Arkandan atlarım. Gel buraya. Gel buraya. Ananı satayım. Ana. Hop hadi gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Tamamdı. Onu korkuttuk. Üstüne gittik sürekli. Uçurumdan atlasa bile üstüne gittik ve kazandık. Savaşı biz korkuyla kazandık oğlum. Bundan at arabası, 3 at arabası iyi gelir. Hemen at arabasını bana ver. Hemen gir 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 gir. At arabası bana verin dedim lan. Tamam şu hemen hemen mancına beyler mancına çalışın. Beyler mancını indirdik, tamam. Diğerleri şövalyeler beyler birbirinize değil. X Kral TR. Kazanacağımızdan çok emindim ya. 3 at arabası çok güçlü. Aynı taktik. Tak. 4 at arabası bu sefer. Ve en öne zehircileri de bastık mı tamamdır ya. Hemen hemen. Hemen at arabası. Of ulan. Heal'cılar gerçekten de gelmiş. Hemen hemen. Ananı satayım, ben taş fırlatan olmuşum. At arabasının sahibi olamamışım. Neyse zehirciye tekrar at arabasını bana verin beyler, at arabası. Tamam. Beyler at arabasını. Şu krala beyler krala. X Kral TR'ye. X Kral TR'ye beyler. Hop hadi hadi hadi. Lan ne oluyor? Hemen hemen zehirciyi ver, zehirciyi ver, zehirciyi ver. Hop. X Kral TR'ye beyler. Beyler. X Kral TR'ye çabuk. Bu ne ya? Taş fırlatan. Taşı bana ver. Ananı satayım, çok yanlış attık ama merak etmeyin oğlum. Herkesi kekleyeceğim. Oo, kraliyete geldik. Artık ikiye bölündü ordular. Peki şuraya tepeye koyabiliyor mu lan? <laughs> Tepeye de koymayalım oğlum. Şuraya koyalım. Healer. Tamamdır oğlum. Heal'cıları bulduk lan. Tamamdır. Kralı bana ver. Kralı bana verin. Aha, beni heal'layın lan. Gelin peşimden. Gelin lan. Oğlum kralınıza yanlış yaptınız lan. Siz krala bulaştınız. Beyler kalkanlılar gel buraya. Kalkanlılar. Kalkanlılar durun. Heal'cılarımı bırakın. Okçuları indirin. Okçuları indirin. Hadi vur. Ananı satayım. Vur lan. Vur. Lan vur. Beyler arkacılık yaptılar. Arkacılık yasaktı. Arkacılık yasak lan. Demedim mi ben bunu videodan önce? Arkacılık yasak. Gel buraya. Gel buraya. Arkacılık yasaktı. Yoksa yani sinirlenmezdim bu kadar ama ya beni sinirlendirdiniz ya. Çataput neymiş? Çataput. İki tane çataput yapsam. Bir çataputu buradan ben kontrol etsem. Ananı satayım. İki çataput çok güçlü.
Düşündüğüm gibi oldu. Çataputlarla yok ettim. Valla bu da varken bakayım bunlar neymiş? Of, tek atar bunlar. O yüzden ne yapalım? Biz full okçu dizilelim. Tamamdır beyler, bu taktik çok iyi. Merak etmeyin, merak etmeyin. Ben çok fazla Eldiren izledim. Okçuluk benim işimdir. Ananı satayım, aradan kaçtı gitti. Oğlum kalkanalara karşı biz niye ok aldık? Hiç akıl yok mu bizde? Beyler yardım, beyler yardım, beyler yardım. Dodge yapıyorum beyler. Beyler dodge, hop dodge'un ol. Hop da dodge. Oo, <laughs> delindik geçtik lan. Beyler ne oldu anlayamadım. Çok hızlı kaybettik. Kalkanlara karşı galiba bunu almak bir hataymış. Red neymiş ya? Ozanlar ne işe yarıyor daha kavrayamadım. Hemen bakalım. Ya biz bir King, 2 King, 2 King çok pahalı olmadı. Bir böyle heal'cı, bir böyle heal'cı, bir böyle heal'cı. Tamam mı? Bir tane de çataput, çataput yapmam lazım. Tamamdır. Çataputu bana ver. Şuraya bir çataput at, sonra kralı bana ver. Kralı bana ver. Beyler, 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 heal'layın beni, heal'layın. Herkes zanneder ki burada en önemli kral. Ama kimse bilmez ki burada ananı satayım. Yanlışlıkla kralın kontrolünü kaybettim. Hemen hemen çataput, çataput, of. Orada kralın kontrolünü kaybettiğimiz an savaşı kaybetmiştik. Hemen hemen beyler heal'layın beni. Beni heal'layın. Ananı satayım, kral ikisinden de tek yedi ya. Eğer bu fight'ta kral tek yerse herkes ölür arkadaşlar. Unutmayın. Kral çok önemli. Merak etmeyin. Bu menzilde kalalım. Kral tek yiyor ya. Yakıştı mı kral? Yakıştı mı? Kralı vallahi kraldan çok kralcılık yapacağız. A beyler arkaya, beyler arkaya. Tamamdır, şu tekli kaldı. Of. Kaç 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 kaç, geri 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 geri. Şu yakındakine vuramayız. Tamamdır ya, ne yapalım? Full Knight yapsak. Knight'ın arkasına da peki full şey yapsak. Heal'cı. Bir tane de buraya. Tamamdır, şu an bence Knight'ı bana verin. Knight tek yer mi acaba? Merak etmeyin, Knight'lar çok güçlü lan. Beni heal'layın lan. Vallahi tek ananı sikim geriyorlar. Anan kaç lan. Knight, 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 yeni Knight, yeni Knight. Çabuk çabuk çabuk. Bekle Emmoğlu, bekle. Emmoğlu'dur, Emmoğlu'dur, Emmoğlu'dur. Tamam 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 tamam. Hop vallahi indik. Kim kaldı, kim kaldı beyler? İki tane heal'cı. Heal'layın birbirinize. Beyler onu heal'layın beyler. Ona vurun, ona vurun, ona vurun, ona ben dodge'lamaya çalışacağım. Ananı satayım. Buna vurabiliyorum mu? İnşallah vurabiliyorumdur. Dodge'lamaya çalışacağım da çok yakınız. O vallahi dodge. Şu an heal'cıyla vs atıyor. Ben onu heal'layabiliyor mu acaba?
Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım. Dodge, dodge, dodge. Allah'a dodge'ladım. Ben bundan çıkayım bakayım ona yapacak. Sadece kaçıyor ve bekliyor. Demek ki onu heal'liyoruz. Full şövalye çok iyiydi. Ama herkes bilir ki en iyisi budur. En iyisi budur. Herkes bunu bilir. Hemen bana bir tane ver bakayım. Rahatta kalın oğlum. Bunlar teklide güçlü oğlum. Çokluda değil. Hemen arkaya sızmam lazım. Hemen sızış yapıyorum. Sızış. Hemen bir tane dodge. Dodge. Allah. Allah. Ya, ameliyat yerime niye vurdun lan? Merak etmeyin beyler, bu savaş bizde. Hadi bakalım. Ananı satayım, yanlışlıkla kılıçla vurdum. Beyler beyler, ben tek yedim beyler. Ben en öne basıp tek yiyeceğim. Devamı sizde. Arka arkaya durmayın beyler. Arka arkaya durmayın. O öndekiler tek yiyecek bakın şimdi. Ha, gel lan buraya. Oğlum sen milleti niye öldürüyorsun sabahtan beri ya? Gel buraya. Diğerine hadi kalk kalk şövalye kalk. Ha, tamamdır. Oh be. Yaşandırdınız lan beni. Yaşandırdınız ya. Tamamdır. Arkadaşlar bölümlük bu kadar olsun. Bayağı uzun oldu. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Eğer sevdiyseniz belirtirseniz ben de yeni bölümü çekerim. Hadi herkese o 7 hoşça kalın.
Lan Cengo. Bak göreceksin, bu memleketin abisi biz olacağız.
Olak oğlum, ne bedeller ödemişik. Bizden iyisinin amına koyayım.